Hayırdır Osman? Küpçü dükkanına geri dönmüşsün.
Ne diyorsun lan sen?
Kuryelikten de kovmuşlar.
Ne alakası var lan? Ben kendi irademle ben bizzat kendim istifa ettim. Vurdum kapıya tekmeyi, çıktım gittim.
<laughs> Ya yeme bizi be oğlum. Karakola düşünce sana yol göstermişler.
Tamam, ben sana göstereceğim şimdi yolu. Kalk, daha gidin. Babamla özel konuşacağız.
Gel lan.
Gidin başka yere. Hadi. Şaban! Şu boşları al, bana bir çay getir bakayım.
Ya aramaya nereden başlayacağız ki ya?
Evet. İstanbul kocaman şehir. Onları bu şekilde bulmamız çok zor.
Haklısın. Alanı biraz daraltabilsek işimiz çok kolaylaşır.
Hey millet bakın. Ali fotoğraf paylaşmış.
Aa, aa Beşiktaş'a gitmişler. Saate baksana Çiğdem.
Yarım saat önce.
Ya çoktan uzaklaşmışlardır oradan. Yani belki de başka bir yerden yüklemiştir fotoğrafı. Kim bilir ki?
Bence denemeye değer.
Bakın başka fotoğraflar da var.
Ha, Beşiktaş'tan Ortaköy'e gitmişler. Çok güzel. Böylece alanı biraz daraltmış olduk.
Şimdi ne yapacağız?
Onları arayacağız hadi. Kalkın. Hadi.
Ne yapacağım oğlum Osman ben lan ha? Resmen ortada kaldım oğlum. Lan bir tarafta kızım, bir tarafta...
Bir tarafta.
Lan kim olacak işte, öbür tarafta da sevdiğim kadın ya. Ne yapacağım oğlum ben ya? Anlat bana ha.
Şimdi babacığım sen rahat ol. O konuda yani bana güven. Şanslısın ki damadın yanında. Şimdi Yaren meselesini ben çözerim. O iş bende. Yani şimdi tabii ben senin arkandayım, senin tarafındayım, destek veriyorum ama yani sen de yani Yaren'e bu konudan bahsetmezsin herhalde yani şu mektup mevzundan falan.
Lan oğlum tamam oraya geç lan. Oraya geç. Yarın hiçbir şey söylemeyeceğim. Oğlum Fahriye'ye çok ayıp oldu lan.
Ha. Ya babacığım şimdi senin o konuda biraz yani incelmen lazım. Çünkü sen biraz takoz olduğun için.
Ne diyorsun lan sen?
Vallahi hiç kusura bakma, dost acı söyler yani. Sende bir bükülme problemi var. Ama senin canını sıkma, ben seni bükeceğim.
Osman şimdi ağzının ortasına çakacağım bir tane. Lan doğru konuş oğlum.
Tamam ya, agresyon yapma, Allah Allah. Götüreceksin, bir tane hediye vereceksin kadına, gönlünü alacaksın yani.
Ne hediyesi ne?
İşte bak takozluk böyle durumlarda devreye giriyor.
Ben onu demiyorum, anladım hediyeyi de ne hediyesi alacağız, ne alalım?
Ha sen o anlamda şey yaptın. Ee, vallahi işte ne bileyim ne, elbise mi elbise yani.
Aferin lan Osman. Aferin lan. Aferin bak bu çok doğru karar. Lan oğlum bu işi sana bırakayım lan. Ha? Şu elbiseleri git sen al. Al para da vereyim sana. Ha? Al.
Yalnız bu yetmez. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez babacığım yani öyle şey olur mu?
Oğlum ne kazı ne tavuğu lan. Şş, bana bak tamam al parayı al da. Oğlum ben mal almaya gidiyorum bak. Şş, sana güveniyorum diyeceğim ama Allah'ım sen kimlere mecbur ettin beni ya Rabbim ya.
Tamam babacığım hiç dert etme sen. Ben o işi en iyi şekilde halledeceğim. Geleceğim. Sen de Fahriye ablamın gönlünü alacaksın. Yalnız önce bir çay içeyim ben.
He zıkkım iç.
Efendim?
Lan afiyet olsun içiyorsan iç Şaban. Lan ver Osman'a bir tane çay ver lan.
Hadi bismillah. Allah'ım inşallah buluruz. Ah, beyefendi, affedersiniz. Beyefendi, beyefendi. E, affedersiniz, affedersiniz beyefendi. E, bu, bu arkadaşım e, hiç gördünüz mü? Sağ ol. Şunu sorsana. Başımıza gelene bak. Ya ben ölmek istemiyorum ya. Ya ben ölmek istemiyorum ya.
Ya ağlamayasan hadi kalk.
Yok Ya bulamıyoruz.
kalk. Kalk, Kalk,
hayır. Bulamıyoruz. Ölmek istemiyorum ya.
Ağamı bulmamız lazım. Kalk.
Yok. Hiçbir yerde yok.
Vallahi Yaren'in beğendiğine göre Fahriye abla da beğenir herhalde. E sonuçta Yaren'im zevkli kız. Beni kapmış ya, daha ötesi var mı?
Özel dikim bu Osman, söyleyeyim.
Hı, belli belli. Fiyatı da özel yani.
Ee, ne yaparsın Osman? Kalite ucuz değil. Ama Yaren bayılacak.
Yaren mi?
Evet, Yaren'i almıyor musun?
Evet, herhalde Yaren'i alıyorum yani. Lafa bak, <laughs> kime alacaktım başka yani?
Yani güle güle giysin.
Sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Yaren'e selam söyle.
Olur baş üstüne.
Çocuklar, Bedir bu konuda haklı. Yani bu kaçaklar belli ki İstanbul'u tavaf ediyorlar. Ve hızlılar. Yani Ortaköy'den sonra her yere gitmiş olabilirler. Dağılıp ararsak onları daha çok şansımız artar.
Memo doğru söylüyor.
Selami Musti, siz bir ekip olun. Çiğdem Bedir, sen de Çiğdem'le git tamam mı? Bir şey olursa hepiniz haber verirsiniz.
Yok ya ben tek giderim.
Niye? Biz seni yavaşlatır mıyız?
Ya ondan değil. Annem evden gitmeden önce bana birkaç görev vermişti. Hani hem Şehmuz'u ararım hem de görevleri yaparım yani. O yüzden şey yaptım yani.
Tamam. Ben Çiğdem'le giderim o zaman. Bir şey olursa söylersiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim. Heh.
Gülseren abla.
Aa, hoş geldin Yaren.
Hoş buldum abla. Sabah burada bir tane elbise vardı da çok güzel. Ben onu çok beğenmiştim. Nerede o?
O senin oldu ya.
Nasıl benim oldu?
İlahi Yaren. Osman sana aldı ya onu. Haberin yok mu?
Ya yok vallahi ya demek sürpriz yapacak bana ya. Çok sevdim falan demiştim sabah.
Ay ne şanslısın kız. Vallahi. Ay çok ince davranış.
Ya evet. Öyledir benim Osman'ım. Aşkım ya. Neyse tamam çok sağ ol abla o zaman. Görüşürüz.
Güle güle Yaren.